Herkese selamlar arkadaşlar, ben Soya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on bin lira bir kasayla kırk Burning Hot Six Reels oyununu oynayacağız. Bakalım güzel güzel otuz yedi buçuktan çevirim yapmaya başlayalım. O süresi, e, zarfında da ben sizlere tanıtımlarımı geçeyim. Arkadaşlar bugün Betis'te oynuyorum. Betis'te bugün son günü. Yeni üye olan arkadaşlara iki T L betten iki yüz elli free spin verilecek. Yani toplamda beş yüz T L değerinde bir deneme bonusu var şu anda Betis'te. Herkes link üzerinden üye olup faydalanabilir, haberiniz olsun. Ben linki yorumlar kısmına bırakacağım. Ayrıyetten arkadaşlar videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Son zamanlarda çok izlenmeye başladık ama kimse abone olmuyor. Unut, unutmazsanız arkadaşlar çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim herkese. Biraz elliye geçelim. Şimdiye, şimdiye kadar bir beş yüz T L bir zarar yazdı bize konuşurken. Zaten bu konuşurken bir türlü kazanamadım ya. <laughs> Evet, devam. Dediğim gibi arkadaşlar bugün son günü, yararlanmayı kesinlikle unutmayın. Geçin yararlanın. Yani kimse vermez size deneme bonusu olarak iki yüz elli free spin. Ananı sikeyim. Oğlum dört ama başta... Ah be, ah be oğlum. Kiraz yerine herhangi bir başka bir sembol olsaydı ya da sonra kiraz verseydi iyi bir ödeme alabilirdik ama bu şekilde çok daha iyi bir ödeme, ödeme alamadık. Olsun. Şu anda bin, bin yüz lira bir karımız var. En azından zararı kapattık. Üstüne bir de kar yazdık. Öyle düşünelim. Oyunun durumu şu an fena değil. Siz de fark etmişsinizdir onu. O yüzden biraz üstüne gitmek istiyorum. elliden kaça geçiyor? yetmiş beşe. yetmiş beşten çevirelim biraz. Arkadaşlar bu arada Telegram'da her gün free spin dağıtıyoruz. Etkinliklerimiz oluyor. Nakit çekilişlerimiz oluyor. İşte bu lan! İşte bu be! İşte bu amına koyayım ya! İşte bu lan! <laughs> Oğlum kırk bin lira dedi lan bu. <laughs> Oğlum hiç beklemiyordum. kırk bin lira dedi lan bu. Arkadaşlar <laughs> kasa nasıl iki buçuk dakikada katlanır? <laughs> Oğlum çok iyisin lan sen. Kasa nasıl iki buçuk dakikada katlanır adlı videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Oğlum şu E G T var ya, yemin ederim beni çok seviyor ya. Şu E G T'den kazandığımı hiçbir pragmatik oyunundan kazanamadım ya son iki hafta üç haftadır. Yemin ederim helal olsun sana oyun ya. Tamam, e, o zaman elli bin lira alt limit diyelim. Yeter arkadaşlar. <laughs> Yani biraz kısa oldu biliyorum ama ya ama işte acaba devam etsem mi sizin için ya? Bilemedim şimdi. Çünkü hiç seyir zevki olmadı. Ah be, başa verseydin ya iyiydi. Oğlum hala atıyor ama yoncaları moncaları ya. Bir deneyelim ya. Biraz daha bir deneyelim. Biraz daha bir deneyelim. Zaten her, her türlü katlamış olacağız paramızı. on bin lirayla başlamıştık. Gayet güzel bir ödemeler aldık. Bir anda keserse ama kötü. <laughs> Oğlum çok iyi oldu lan. elli bin lira yapmam. Çok iyi, çok iyi, tamam. Hey Allah'ım hey ya gerçekten. Çok iyi ekrandı ya. Hiç beklemiyordum var ya onun ödemesini. Ay ay. Biraz durdurdu kendini. Yapacak bir şey yok. Biz spinlerimize devam edelim. Tekrardan en azından bir altmış bin lira, elli beş bin lira falan yaparsa beni. Arkadaşlar sözüm de yarıda kaldı. Ben de heyecandan ölüyordum az kalsın. Çok güzel oldu çünkü ya. Son zamanlarda biraz da kaybediyorduk. Güzel bir kazanç videosu oldu.
Yayın video dışında da kaybettim. Bir alıp bir veriyorum falan. O yüzden biraz sıkıntı dönemlerden, sıkıntılı dönemlerden geçiyordum. elliye dönelim. elliye döner dönmez bu yapılır mı be oğlum? Ama gerçi çok ödemiyormuş zaten. Güzel, güzel, tamam. dokuz yüz yirmi beş daha. Sözüm de yarıda kaldı arkadaşlar. Telegram'da her gün free spin dağıtıyoruz. Etkinliklerimiz oluyor. Güzel güzel video tanıtımları, güzel güzel yayınlar yapıyoruz. Herkesi bekliyoruz sohbete muhabbete dahil olmasını. Yani gelin arkadaşlar, güzel güzel zaman geçiriyoruz. Siz de katılın yani. Niye katılmayasınız ki? Katılmamanız için hiçbir sebep yok yani. Bekliyorum. Ayrıyeten o Betis'in şeyini de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Bedava para kimsenin zararına değil yani. Şöyle bir, bir anda yüze çektim. Şu on sekiz spinde bir ödeme alırsak. Ah be, devam etseydim bari şeylerle. dört x ödeme yapmazdım bana. Yani bu kadar kısa sürede bu kadar katlayan herhalde yoktur ya şu oyunda. Çok güzel oldu yemin ederim. Vallahi çok güzel oldu ya. <coughs> Heyecandan öyle bir bağırmışım ki boğazım ağrıyor ya şu anda. Ay. Son beş spinimi atayım arkadaşlar. dört spinimi. üç spin. Tamam, son spinimi de bastım. Ha, daha devam ediyormuşuz. Öyle dedi oyun bize. Tamam. Son spinimi bastım arkadaşlar. He. Devam o zaman. Şöyle beş spin atıyorum ve buradan artık yol alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Oğlum hadi lan. bir, iki, üç. Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu, bugün güzel bir kazanç yarattık. Bu kadar kısa sürede. Herhalde daha önceden katlayan yoktur. Bu arada e, daha önceki videolarımda dünya rekoru yazdığım için kızan arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar benim için rekor yani bu. Bu benim için rekor. <laughs> Kızmayın lütfen. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.